İstanbul Üniversitesi'nde Halkbank standında biz varız.
Geleceğe sen de iz bırak. Bugün kampüsümüzde bulunan Halkbank'ın standına geldik. Ufkumu açacak bilgilerle kendimi geliştirdim. Çok teşekkür ediyorum.
Aklımdaki tüm soruların cevaplarını fazlasıyla aldığımı düşünüyorum. Herkesi bekliyoruz.
Gelecek hakkındaki, kariyer yolculuğumdaki hedeflerim hakkında burada konuşma fırsatı bulduk. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten bu kariyer günlerinde bizi yalnız bırakmadığı için Halkbank'a teşekkür ederiz. Güler yüzleriyle, çözüm odaklı bakış açısıyla bizi yalnız bırakmadılar.
Halkbank her zaman genç yeteneklerin yanında.